Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, T Y T Matematiğin İlacı Soru Bankası Tek Çift Sayılar sayfa on altı ve on yediyi beraber çözmeye çalışacağız. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Emre aşağıdaki görselde verilen telefonun klavyesini kullanarak bir şifre oluşturacaktır. Emre'nin oluşturduğu dört haneli şifrede tekrar eden rakam yoktur. O zaman üç kullanılmış. Rakamların çarpımı çift sayıdır. O zaman direkt ifade olarak bir tanesi de çift olabilir. Diğerleri de çift olabilir. Rakamlar toplamı tek sayıdır. Tamam. Burada da rakamların toplamının ne olması gerekiyor? Tek sayı olması gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman şartları değerlendireceğiz. Birinci hanemiz hepsinde bakıyorum üç. Zaten buna bakmaya gerek yok. Rakamların çarpımının çift olması demek içinde bir tane sayının çift olması demektir. Şurada çarparsanız iki çarpanı var, çift olur. dört çarpanı var, çift olur. altı çarpanı var, çift olur. Direkt şurada hepsi bakın tek D şıkkında. O zaman bu değer olarak olmaz ve rakamları tekrar etmeyecek diyor. İkiler tekrar etmiş. Bu da ne yapmaz? Olmaz. A şıkkında bakıyorum bir ile bir tekrar etmiş. Yine değer olarak olmaz. Diğerine bakıyorum. B ve C şıkları kaldı elimizde. Rakamlarının toplamının tek olması demek ifadenin sayısal değerlerinin toplamının tek eşit olması demektir. Hemen bakıyorum. üç, iki, dört ve yediyi topladığımızda yedi, on bir, on dört, on altı değer olarak rakamlarının toplamı ne geldi? Tek sayı gelmedi. Dolayısıyla ifade çift sayı olduğu için B şıkkı da olmaz. Direkt cevabımız nereye düşecek? C şıkkına düşecek diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Ne diyor? Beraber bakalım. Yukarıda görülen balık sürülerinde bulunan balık sayıları için en soldaki ve ortadaki balık sürülerinde bulunan toplam balık sayısı bir çift toplamı bir çift sayı eşittir. Yani şu balıkla birinci diyelim şuna, şuna ikinci diyelim, buna da üçüncü diyelim. Birinciyi ve ikinciyi topladığımızda direkt ifade olarak şöyle yazalım. Birinci ve ikinci diyelim. Topladığımızda çift sayı eşit oluyormuş. Çift çift veya tek tek yorumunu yapabilirsiniz. En sağdaki ve ortadaki balık sürülerinde bulunan toplam balık sayısı bir tek sayı eşittir. En sağdaki yani şu üç ile ortadaki iki, iki ile üçün toplamı değer olarak neymiş? Direkt tek sayı eşitmiş. O zaman ifade olarak çift tek diyebilirsiniz veya tek çift yorumunu ne yapabiliriz? Yazabiliriz.
Buna göre en soldaki ve en sağdaki balık sürülerinin yani bir ile üçün direkt toplamsal değeri e, neye eşittir şeklinde, hangisi olabilir şeklinde sormuş. Yani bir ile üçe bakıyorum. bir ile üçe baktığımızda bakın iki her ikisinde de aynı karakterli. O zaman bir ile üçe baktığımızda birinci ifade çiftken ikinci ifade neymiş? Tekmiş. Veya birinci ifade tekken ikinci ifade neymiş? Çiftmiş. O zaman tek artı çiftten sonucum neye eşit olacak? Bir tek sayıya eşit olacak. Yani benim bulacağım adet kesinlikle ne olmalı? Tek sayı olmalı. Veya çiftle tekin toplamı da tektir diyebilirdik. Bakıyorum üç bin sekiz yüz altı çift, dört bin yetmiş dokuz çift, özür dört bin yetmiş dokuz tek, beş bin iki yüz elli çift, yedi bin üç yüz elli sekiz çift ve yedi bin beş yüz yetmiş iki nedir? Çifttir. Dolayısıyla tek olan yalnızca hangi şıkta var? B şıkkında var diyebiliriz ikinci sorumuzda. Evet, sorular yorumsal bayağı. Hemen bakalım. İfade olarak baktığımızda ne diyor? A ve B birer tam sayı olmak üzere ifadesinin çarpımının sonucu bir çift sayıya eşittir. Yani tek çift olabilir veya çift tek olabilir. İkinci ifadenin çarpımının sonucu bir çift sayıdır. Yine çift tek olabilir, tek çift olabilir. Hemen şunu da inceleyelim. Çift tek veya şuradan yazalım. Tek çift olabilir. A artı bir ile B artı birin sonucu çarpımının sonucu çift sayıdır. O zaman şuradaki ifade direkt A artı bir, bakın şuradaki A artı bir çift olabiliyor, tek de olabiliyor. Yine B artı bir çift olabiliyor, tek de olabiliyor. Dolayısıyla şuradaki A artı bir ve B artı bir değer olarak çift çarpı çifti ifade etmeli ki değer olarak, yani şurayı çift çarpı çift olarak düşünürsem o zaman A artı bir çiftse A da tektir, B de nedir? Tektir yorumunu yapabiliriz. O zaman her iki ifadede nedir? Tektir yorumunu niteleyebiliriz A ve B için. O zaman A artı B tekle tekin toplamı çifttir. Doğru. A çarpı B çarpımının sonucu direkt ifade olarak tek sayıdır. Tekle tekin çarpımı tektir. Doğru. A bölü B'nin sonucu tek sayıdır. Bunu bilemeyiz. Atıyorum bir ile üçü böldük. Her ikisi de tek. bir bölü üç nedir? Rasyonel bir sayıdır. Her zaman ne yapmaz? Daima doğruluğu sağlamaz. Dolayısıyla bir ve iki öncülleri nedir? Doğrudur. Üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkındadır diyebiliriz. Evet, biraz karmaşık bir soru ama güzel bir soru.
Bir sayıyı kendisinden büyük olan en küçük çift sayıya götürür A X. B X de bir sayıyı kendisinden küçük olan en büyük tek sayıya götürür. B X olarak tanımlamış. on altı on beşe gider, üç de dörde gider şeklinde yazılmış. A sekiz A ona gider ve B on bir de dokuza gider demiş. O zaman A üç en büyük kendisinden büyük olan en küçük çift sayıya gidiyordu dört. B yirmi dört kendisinden küçük olan en büyük tek sayıya gidiyordu yirmi üç bölü. A altı kendisinden büyük olan çift sayıya gidiyordu. En küçük çift sayıya gidiyordu. altı nereye gider? sekize. Ve B üç kendisinden küçük olan en büyük tek sayıya gidiyordu. üçten sonra tek olan en büyük ne var? bir var. yirmi üç ile dördü topladım. yirmi yedi. sekiz ile biri topladım. dokuz. yirmi yedi bölü dokuzdan sonucumuz neye eşit olacak? Direkt üçe eşit olacak diyebiliriz. Beşinci sorumuza geldim. Şekilde sayı doğrusunda işaretlenen A, B, C, D sayıları birer tam sayılardır. Ardışık olarak düşünebiliriz. D'den A'yı çıkarttım. Ne geldi? üç. İfade olarak bakın şöyle düşünebiliriz. iki, üç, dört, beş gibi düşüneyim. beşten ikiyi çıkarttım. üç. Hocam peki bunlar negatif de olabilir. sıfır da olabilir. Her şey olabilir. Olsun. Ardışık olarak düşündüğünüz zaman herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Atıyorum A'yı birden başlatalım. A bir olursa bu sefer iki, üç, dört veya A'yı eksi beşten başlatın. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki. Her halükarda verdiğiniz ifadeyi ne yapar? Sağlar. Şimdi geliyorum soruma. Kesinlikle doğrudur diyor. A çarpı B çarpımı nedir? Çifttir demiş. Hemen bakalım. A bir, B iki yani ardışığı tek de olsa çifttir, çift olsa tektir. Çiftle tekin çarpımı her zaman çift bir sayıyı verir. Birinci öncül doğrudur. B artı C ardışık sayılar olduğu için toplamı tektir. Çiftle tekin toplamı veya tekle çiftin toplamı yine tektir deriz. A B C D toplamı tektir. İki tane çift, iki tane tek sayının toplamı her zaman ne yapar? Yine çift bir sayıyı verir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de nedir? Doğrudur. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Üç tane öncül de doğrudur şeklinde. Evet, geldim altıncı sorumuza. Bir Pisagor bağıntısı b kare artı c kare yani dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Buna göre ifade için hangileri doğru olabilir şeklinde ifadeyi nitelemiş. Şimdi A tekse B tek, C tek. Şimdi tek sayının karesi tektir. Direkt tek sayının karesi yine tektir. Tekle teki toplarsan çifttir. A'nın çift olması gerekiyor. Oysa A tek demiş. Yanlış. O zaman birinci öncülüm sağlamayacak. B tekse tekin karesi tektir. C çiftse çiftin karesi çifttir. Tekle çifti topladın tektir. A'nın direkt tek olması gerekiyor. Doğru.
A çiftse direkt B tek, C çifttir. Tekin karesi tektir. Çiftin karesi çifttir. Tekle çifti topladım. Tek gelir. A'nın tek olması gerekir. A çifttir demiş. Dolayısıyla nedir? Üçüncü öncülde yanlıştır. Hangileri doğru olabilir diyor. Direkt yalnız ikinci şık doğru olabilir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz altıncı sorumuzda. Şimdi geliyorum yedinci sorumuza. Şöyle bir ortalayalım. Bir dikdörtgen farklı kenar uzunlukları A ve B olmak üzere dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Yani kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. Bilge tek çift sayıları geometrik şekillerde gösterimi adlı proje ödevi için el işi kağıtlarının kenar uzunluklarını verilen dikdörtgenleri elde ediyor. Tamam. Proje ödevini anlatırken yeşil renkli dikdörtgenin alanının bir tek sayıya karşılık geldiğini ifade ediyor. Yani A çarpı B tekse A da tektir, B de tektir. Her ikisi de tektir. Buna göre mavi ve sarı renkli bölgelerin alanına karşılık gelen ifadeleri için hangisi doğrudur? Şimdi A tekse teke ikiyi ekledim. Yani çiftle teki topladım tek. Teke ikiyi ekledim. Yine tek, tekle tekin çarpımından direkt mavi için şöyle diyelim. Tekle tekin çarpımından sonuç ne gelecek? Tek. O zaman mavi dikdörtgenimin alanı tektir. Sarıya geldim. A tekti. Tekle teki topladım. Şurada çift geldi. B artı iki çiftle teki topladım. Yine ne geldi? Tek geldi. Sarı için de çiftle tekin çarpımından sonuç ne gelecek? Çift gelecek. O zaman direkt mavi için tek, sarı için çift olan seçenek nedir? Doğrudur. Direkt ifade olarak yedinci sorumuzda nerededir? Sarıda çiftin olduğu B şıkkındadır. Yorumunu ne yapabiliriz? Yapabiliriz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Aşağıda bir sarı, bir kırmızı gül ile yapılan demetlerden sonra üç sarı gülün arttığı görülmektedir. Görülsün. Sıkıntı yok. İfade olarak sarı gül sayısı S, kırmızı da K ile ifade edildiğinde sarı tekse, bakın şimdi ifade olarak sarının tek olduğunu biz neye göre ifade ederiz? Şuna göre ifade ederiz. Şuradaki üç sayısı nedir? Bir tek ifadedir. O zaman şurası değer olarak çift olmalı ki, çünkü sarı ile kırmızı eşlenmiş. Çiftle teki topladığımızda sonuç ne olsun? Tek olsun. O zaman değer olarak birinci ifade için sarı tekse kırmızılar kesinlikle değer olarak nedir? Çifttir. O zaman değer olarak e, sarının tek olması şuradaki kırmızıların ne olmasını? Çift olmasını gerektirir. Dolayısıyla direkt ifade olarak ne diyeceğiz? Direkt değer olarak şuradaki birinci öncülün yanlış olması gerekir. İkinci öncüle geldim. Sarı tek ise kırmızı çifttir. Evet, sarılar değer olarak tekse kırmızılar çifttir. Bu doğrudur.
Direkt üçüncü öncüle geldim. Sarı çift ise, o sarının çift olması buradaki şuradaki tekle tekin toplamından ne gelmesi gerekiyor? Çift. O zaman şuradaki ifade olarak sarılar çiftse kırmızılar tek adetlidir. Üçüncü öncülüm yine nedir? Doğrudur. Dördüncü ifadeye geldim. Sarı çift ise, sarı çift ise kırmızı zaten tekti. Dolayısıyla direkt dördüncü öncülde nedir? Yanlıştır. Nerede? İfadede C şıkkında ifadenin değerine ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz diyorum sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuza geldim. A B C bir tam sayıdır şeklinde ifadeyi ne yapmış? Nitelemiş. A çarpı B sayı çarpımının sonucu tek sayı. O zaman A çarpı B değer olarak tekse tekle tekin çarpımı tektir. A çarpı B'yi tek olarak yazdım. B çarpı C çiftse B'yi tek olarak buldum ben burada. B çarpı C değer olarak çiftse B tekti. O zaman C kesinlikle çifttir. C'yi de çift olarak niteledim. O zaman ifade olarak A artı C'yi soruyor. E, A tek, B de özür dilerim C de değer olarak çift. Tekle çifti topladığımızda sonuç kime gelecek? Teke gelecek. O zaman ifadelerdeki olamazı soruyormuş bize. Direkt tek sayı olmayan ifadeye bakacağız. yirmi bir tek sayıdır, yirmi dokuz tek sayıdır, otuz üç tek sayıdır, otuz dokuz tek sayıdır. Kim tek değildir? kırk altı tek değildir diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuz bir parçalı fonksiyon sorusu. Şeklinde tanımlanan bir fx ifadesi için f altı, f yedi ve f sekiz ifadesinin toplamı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. f altıyı bulalım. X çift sayı iken x artı biri kullanıyorum. altı artı biri kullandım. Birinci öncül şuradan geldi. İkinci ifade f yedi, x tek sayı iken x eksi ikiyi kullandım. Yani x gördüğüm yere yediyi yazdım. yedi eksi iki geldi. Üçüncü öncül için x sekizmiş. Direkt x artı biri kullanıyorum. sekiz artı bir ifadesi geldi. Bu üç ifadenin bizden toplamı isteniyor. altı artı bir yedi. yedi eksi iki beş. sekiz artı bir ne geldi? dokuz geldi. Buradan ifadeleri toplarsak yedi, on iki, dokuz daha yirmi bir olarak ifadenin değerini nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum onuncu sorumuzda. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.